Merhabalar. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Soru cevap videomuz var. Ee, bazı sorular hazırladık. Bu sorulara en güzel cevap vermeye çalıştım. Ee, bilinmeyenler de var diyebilirim aralarında. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hepinizi şimdiden öpüyorum. Videomda görüşmek üzere diyorum.
En sevdiğin renk.
En sevdiğim renk pembe.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek değişti benim en sevdiğim yemek. Önceden kabak ve biber dolmasını seviyordum. Şimdi ise yeni favorim yaprak yaprak sarma diyeceğim. <laughs> Yaprak döner.
En beğendiğin yurt dışı şehri.
Vallahi ben en çok gidip gördüğüm ve sevdiğim şehir böyle Uzak Doğu'ya bayılıyorum ben ya. Uzak Doğu'nun her şeyini seviyorum diyebilirim. Pekin'i seviyorum. Seul'ü seviyorum. Seviyorum yani.
En sevdiğin hayvan.
En sevdiğim hayvan at. Atın çok asil olduğuna inanıyorum. Ve ben koşmaya başladığımda da e, bize hep antrenörümüz şey derdi. Emekliye buraya bebek olarak geliyorsun. Emeklemeye başlıyorsun. Sonra yürümeye başlıyorsun. Koşmaya başladığında at oluyorsun. Aslında ilk başta taysın, daha sonra atsın. Benim çok hoşuma gider. At da asil bir hayvandır. O yüzden çok seviyorum.
Atletizm dışında en sevdiğin spor.
Ya vallahi bu aralar iki spor aslında çok seviyorum ama bu aralar tenise acayip sardım. İnanılmaz seviyorum. Çok zevk alıyorum oynarken.
Çocukluk kahramanın kimdi?
Benim çocukluk kahramanım Süreyya Ayhan'dı. Çok seviyordum kendisini. Zaten spora başlama nedenim. Her zaman söylüyorum bunu.
Süper gücün olsa ne olmasını isterdin? Neden?
Süper gücüm olmuş olsaydı şekil değiştirmeyi isterdim. Yani herkesin şekline girebilmeyi isterdim. Çok eğlenceli olurdu diye düşünüyorum ben.
Hobin ve fobin.
Hobim koşmak diyecekmişim. Tabii ki <laughs> hayır, öyle bir şey yok. Ee, hobim dolaşmayı, gezmeyi, yeni bir şeyler öğrenmeyi gerçekten çok seviyorum. Yeni bir şeyler katmayı kendime çok seviyorum. Fobime gelecek olursak da ilk defa duyacaksınız belki bunu benden ama hamam böceğinden çok korkuyorum. <laughs> Sevmiyorum yani. Gerçi o da bizi sevmiyordur. Yani beni sevmiyordur ama ben de onu sevmiyorum.
Survivor'da kocaman böcek tutuyordun, gezdiriyordun.
Survivor'da kocaman böcek evet tuttum gezdirdim, bu gerçekten doğru ama hamam böceği ayrı bir şey ya. Bilmiyorum, o çocukluktan kalan bir şey herhalde içimde. Böyle hamam böceği dediğim zaman bile böyle tüylerim birbirine geliyor. Yani tüylerim diken diken oluyor, birbirine giriyor. Değişik bir şey o bende.
Bizim bilmediğimiz arkadaşlar arasında lakabın var mı?
Evet, benim bir lakabım var. Bunu annem babam sevdiğim arkadaşlarım çok söylerler. Çito derler bana. Çito. O da herhalde böyle zayıfım falan, o yüzden diyorlar.
Ee, başka bir kariyer seçsen ne olurdu?
Ben başka bir kariyer seçmiş olsaydım kesinlikle çocuk doktoru olurdum. Çünkü çocukları çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum.
Yani şurada iki yüz tane çocuk olsun, hepsiyle oynarım yani. Seviyorum.
Ama çocuk doktorları çocuklarla oynamaz.
Evet, çocuk doktorları çocuklarla oynamıyorlar ee, ama eğlenceli olduklarını düşünüyorum. Benim çünkü çocuk doktorum çok eğlenceli bir doktordu. Ona hiçbir zaman hayır diyemedim ya da ondan kaçmadım. O kadar seviyordum yani.
En çok neye gülersin?
En çok düşen insana gülerim. Kendim düşsem de çok gülerim. Vallahi çok gülerim yani. Kendim düşüm, canım da acısa gülerim yani. Bilmiyorum nedenini ama çok gülerim.
En çok neye sinirlenirsin?
En çok haksızlığa uğratılmaya sinirlenirim. Bu ben olsam da ya da karşımdaki bir kişi de haksızlığa uğramış olsa buna sinirlenir ve çatır çatır konuşurum. Ki çok konuştum <laughs> zamanında, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum.
Paylaşabileceğin bir sırrın var mı?
Paylaşabileceğim bir sırrım evet var. Aslında birçok sırrım var ama ben ufak bir tanesini söyleyeyim size. Çocuklukta yaşamış olduğum bir şeydi. Babamla beraber köye gitmiştik ailemle birlikte. Ee, bizim ordumuz çok güzeldir yani. Hele köyümüz yemyeşildir. Bir gün babamla beraber gezintiye çıkmıştık. Annemin de bana yeni aldığı gömleği giymiştim üzerime. O zaman daha çok ufaktım. Elimde de çekirdek poşeti vardı. Biz ama aynı zamanda çekirdek çıtlatıyorduk. Daha sonra babam tanıdığımızla karşılaştı. Onunla sohbet, muhabbet ederken yanında inekleri vardı. Otlatmaktan ot, otlatmış geri dönüyordu. Ben de ineklerini seviyordum bir taraftan böyle. Bir anda bir tekme yedim inekten. Havada uçtum, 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 uçtum. Sonra yere düştüm. Allah korudu. Öl- ölme ihtimalim çok yüksek. Boşluğuma gelmiş olsaydı kesin ölmüştüm herhalde. Ama tabii ki hiç hissetmedim aslında. Acım dahi olmadı. Tek üzüldüğüm şey gömleğimin bok içinde olmasıydı. Ve annemin buna kızacağını düşünmemdi. Nasıl bir düşünceyse işte ufaklık, çocukluk diyebilirim. Böyle bir anım var.
Bir erkekte aradığın üç şey.
Bir erkekte olması gereken bence üç şey: sadık olmalı, güvenilir olmalı e, ve korumacı olmalı diye düşünüyorum ben.
En sevdiğin Türkçe şarkı ve şarkıcı.
En sevdiğim Türkçe şarkıcı, çok güzel bir soru. Ee, Tarkan'ı çok seviyorum. Sezen Aksu'yu seviyorum, Ajda Pekkan'ı seviyorum. Yani seviyorum da seviyorum, böyle bir ayrımım yok şunu çok seviyorum diye. Ben her tür müziği dinleyebilen bir insanım. Türk sanat müziğine de bayılırım. Ee, şarkıcı Tarkan'ın şarkılarını da çok severim. En sevdiğim şarkı aslında e, son sene beni böyle gerçekten çok etkilemişti. Çok da severek dinlemiştim. Bağdat şarkısını çok seviyorum.
Hayatında aldığın en iyi tavsiye.
Hayatımda aldığım en iyi tavsiye yine büyüklerimden aldığım tavsiyelerdir. Bunlar da asla başlamış olduğum işi yarım bırakmamak, pes etmemek, daima hedeflerim doğrultusunda ilerlemem gerektiğini ve küçük bir denizde değil de büyük bir okyanusta boğulmam gerektiği, küçüğü hedeflemeyip büyüğü hedeflemem gerektiğiydi. Ve ben bunu hayatım boyunca hep kullandım ve kullanmaya da devam edeceğimi biliyorum. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum.
En unutamadığın an.
En unutamadığım an aslında bu da bir anı gibi böyle ama ben onu gerçekten unutamıyorum. Ee, bir gün köydeyiz yine babaannemle beraber. Ben evden çıktım, arkadaşlarımın yanına gittim. Bizim köyde de böyle derenin kenarında derin bir çukur gibi bir yeri doldurmuşlar. Havuz diyorlardı oraya. Ben de o zaman yüzme bilmiyorum. dokuz on yaşlarında falanım. Ee, arkadaşlarım girdiler o suyun içine. Suyun içerisinde herkes oynuyor, yüzüyor falan ama bayağı derin bir yer orası. Daha sonra ben, ben de onlara eşlik etmek istedim. Hangi akla hizmet, hangi cesaret ben de bilmiyorum. Çocukluk işte. Çıkarttım atletimi, üstümdekilerini falan, böyle kaldım kilodumla. Kenarlardan böyle tutunuyorum falan. Sağa sola. O sırada babaannem bağırıyor bana, hiç unutmuyorum. Mevre, babaannem bana Merve de diyemez, Mevre der. Mevre, Mevre, Mevre. Allah'ım ben onu bir duydum, bir korktum, bir panik oldum. Beni orada görse kızacak. Neyse eşyalarımı aldım kenardan, arkadaşımı da çıkarttım. Onunla beraber koşuyoruz böyle, tarlaya girdik. Allah, bir çoban köpeği takıldı peşimize. Nasıl koşuyorum belli değil. Öyle bir hızlı koşuyorum ki yani dünya yansa umurumda değil o an. O sırada ayağım bir kaydı, ısırgan tarlasına yuvarlandım. Altında bir tane don var. Her yerim yandı. Kıpkırmızıyım. O kadar kötü ki. Ağlıyorum, bağırıyorum, tarladan çıkamıyorum. Eve ağlayarak gittim. Her yerim kıpkırmızıydı. Tabii babaannem görünce telaşa girdi kadın. O zaman hep derler büyükler işte kaşık bas, çatal koy, tencere koy, acısını alsın falan. Gerçekten de alıyor ama yani. Hiç unutmuyorum, yatırdı babaannem beni, her yerime tencere, çatal, kaşık, bıçak koydu falan böyle. Öyle bir unutamadığım anım var yani. O ısırgan tarlasını hiçbir zaman unutamayacağım. O çoban köpeğini de hiç unutamayacağım. Belki koşma nedenim de bu olabilir yani.
En iyi giyinen ünlü.
Valla en iyi giyinen ünlüyü bilmiyorum açıkçası kim olduğunu. Çünkü takip etmiyorum hangisi iyi giyiniyor ya da ne, ne yapıyor ya da nasıl hareket ediyor. O yüzden bilmiyorum.
En sevdiğin Türk aktör.
En sevdiğim Türk aktör. Beğeniyorum kendisini. Hatta izliyorum da dizilerini, filmlerini. Burak Özçivit'i seviyorum.
Aktris.
En sevdiğim aktrist Bensu Soral şu sıralar.
Hayat felsefen nedir?
Hayat felsefem her zaman hayata karşı dimdik dur.
Gizli bir yeteneğin var mı?
Evet, çok gizli yeteneklerim var. Mesela şu an kendimi buradan kaybedeceğim. Siz bile inanamayacaksınız. Hazır mısınız? Bir, iki, üç dediğimde gözleri kapatıyoruz. Bir, iki, üç. Kaybettim ve geri geldim. Nasıldı?
Güzel. Erkek olsan nasıl olurdun?
Erkek olsam söylediğim gibi korumacı yaklaşırdım. Sadık olurdum, güvenilir olmaya çalışırdım. Ee, böyle olurdum herhalde. Mertçe, erkekçe delikanlıcı olurdum yani.
Evlilik mi, bekarlık mı?
Tabii ki de evlilik. Ee, ben evcimen bir insanım. Evimi çok seven bir insanım. Evliliğe de çok değer veren bir insanım. O yüzden evlenmek bence kendini tamamlamak demek diye düşünüyorum ben. Ne güzel, çocukların olur, yuvan olur. Sen de bir aile olursun. Bence mutluluk verici bir şey.
En son ne zaman ağladın?
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Ama şu sıralar hiç ağlamadım yani.
Komedinin en iyi üçlüsü.
First, Beyazıt Öztürk. Second, Şahan Gökbakar. Third, Cem Yılmaz.
Ee, şimdi hızlı tura geçiyoruz.
Tamam.
otuz saniyede sana kelimeler söyleyeceğim. Sen bunlara ilk aklına geleni cevap vereceksin.
Tamam.
Başlıyorum. Aşk.
Mutluluk.
Para.
Kağıt.
Kavga.
Gürültü.
Rekabet.
Hırs.
Nevin Yanıt.
Başarı.
Sadakat.
Güven.
Okul.
Nefret.
Deniz.
Kum.
Çocuk.
Aile.
Nefret.
Öfke.
İhanet.
Izdırap.
Huzur.
O da aile. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel, daha eğlenceli videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.